Merhaba değerli Halil İbrahim Ceyhan severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yepyeni ve muhteşem bir video paylaşacağım. Sevilen oyuncu, Türkiye'nin beğenerek büyük bir hayranlıkla izlediği Halil İbrahim Ceyhan'dan yeni görüntü geldi. Yakışıklı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan hayranlarına özel yepyeni ve göz alıcı paylaşımlar geldikçe sizlere sunacağız. Bunlar için kanalımı izlemeye devam edin. En son ve yepyeni paylaşımları her zaman sizlere sunacağız. Hoşça kalın değerli takipçiler. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.